Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye'nin yüz tonluk altın planı on milyar dolar harcayıp iki yüz elli milyar dolar kazanacak. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'nin Dünya Gazetesi işbirliğiyle gerçekleştirdiği Sanayide Maden Panelleri buluşmasının dördüncüsü altın madeni temasıyla düzenlendi. Panelde Türkiye'nin altı bin beş yüz tonluk altın potansiyelinin sadece bin beş yüz tonunu rezerve dönüştürüp üretim planlamasına alındığına dikkat çekildi. Geride yaklaşık beş bin tonluk yani iki yüz iki yüz elli milyar dolarlık altın rezervinin olduğu belirtilirken bu kaynağın ekonomiye kazandırılması için on milyar dolarlık daha arama ve tesis yatırımı planlanması gerektiğinin altı çizildi. Panelde konuşan Altın Madencileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Yılmaz, siyanürü altın madenciliğinde kullanma hikayemiz yüz kırk yıl öncesine dayanıyor. Türkiye'de bugün yaklaşık iki yüz milyon ton siyanür ve türevleri tüketiliyor. Ancak altın madenciliğinin kullanıldığı oran yüzde bir ve iki seviyelerinde. Siyanür konusunda eskiye göre kendimizi daha iyi anlayabilir bir pozisyona geldik dedi. iki bin yirmi birde altında kırk tondan düşük bir üretim olacağını belirten Mehmet Yılmaz, pandeminin etkileri iki bin yirmi yılında gözükmedi ama iki bin yirmi bir yılının üretiminde gözükmeye başladı. Tedarik zincirinde ciddi aksamalar oldu. Girdi fiyatlarında artışlar yaşandı. Bunlar bazı dengeleri alt üst etti. Fakat iki bin yirmi ikide bir miktar artış bekliyoruz. beş yeni maden ocağının açılacağı öngörülüyor dedi. Bu beş yeni maden eğer üretime girerse elli tonluk üretime ulaşabileceklerini söyleyen Yılmaz, altın üretimimizi yıllık yüz tona çıkarmak mümkün. Ancak yirmi projenin önünün açılması, bu projelerin sağlıklı bir şekilde izinlerini alıp bu standartlarda yürütülmesinin sağlanması gerekiyor dedi. Altın madenciliğinin Türkiye için önemli olduğunu belirten Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkan Yardımcısı Hasan Yücel, iki binden bugüne on sekiz tesis yılda yaklaşık iki nokta dört milyar dolarlık üretim yaptı. Türkiye'nin altı bin beş yüz tonluk altın potansiyeli bulunuyor. Bununla ilgili son yirmi yirmi beş yılda iki milyar dolar arama ve beş milyar dolar tesis yatırımı yapıldı. Sadece bin beş yüz tonu rezerveye dönüştürüldü. Geriye yaklaşık beş bin tonluk yani iki yüz iki yüz elli milyon dolarlık bir kaynak daha duruyor. Bununla ilgili yaklaşık on milyar dolarlık daha yatırıma ihtiyacımız var diye konuştu.